Jale Hanım, şimdi seans sonrası düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Vallahi tabii daha çok şimdi yeni çıktım ben seanstan ama güzel bir gerginlik hissediyorum. Aynaya baktığımda da tabii şöyle bir toplanma var, yani şuralarda bir toplanma. Hani ilk de bu kadarsa devamı tabii ki daha daha olacak. Yani e, altmış yaşındaki bir kadında anca herhalde bu kadar düzelme oluyor.
Olur mu canım?
O, teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ben de kendimi biliyorum onun için. Ama tabii ki yani e, gidişattan belli ki yani daha ilk seferde buralardaki bu şu şurası özellikle dikkatimi çekti ilk aynaya baktığımda, evet.
Çene ovaliniz.
Oradaki bir de şuradaki sanki burada açılmalar oldu. Daha incelmeler oldu. Yani kalın.
Birkaç gün sonra daha da oturacak, daha da belirginleşecek.
Ha, o. Hmm. Bir de şurada şeyi fark ettim ben. Bu yanaktaki e, yarım yaptınız ya önce.
Evet.
O yarım yapışta buradaki o yanaktaki şu düşme düşme e, daha böyle e, açıldı.
Nazolabial
Buradakini bir, tabii insan farkında bile değil. Yani bayağı düşük olduğunu gördü. O, bu, bu kalkınca bunun düşük olduğunu fark ettim. E, şu anda mesela bu da kalkmış durumda. Bir öncekini e, bayağı bayağı düşükmüş tabii ki. Ben bunun farkında bile değildim bundan öncesinde. Teşekkür ederim kendilerine. Şimdilik tabii ki altı seans sonra çok daha ümitli güzel bir görüntü olacağından eminim. İlk için bu kadar bu kadar görüntü ilk bir şey için, seans için gerçekten yeterli.
altı seans sonra, evet, altı seans sonra tekrar görüşeceğiz.
Teşekkür ediyorum. İnşallah.